Sol.
Bu.
Re.
Bu.
La.
Bu.
Mi. Mi.
Peki bana göster bakayım nasıl tutuyorsun sen bunu?
Bak ben nasıl tutuyorum.
Nasıl?
Şöyle.
Bana da tutturur musun?
Tutayım.
Koftilik.
Böyle böyle.
Evet. Evet. Şurayı da.
Bunu ne yapıyorsun?
Onu öyle koy. Çeneni koy ama zaten. Şöyle.
Çene, ha, şurada çenelik yok.
Evet. Orada çeneni koy. O şey gitmiyor mesela bak.
Böyle oluyor mu böyle?
Evet, bunu böyle tutacaksın.
Olmaz. Öyle olur mu salak?
Bunu böyle.
Çenesi tam şöyle kalması lazım.
Olsun, çenelik yok oğlum. Çenelik olsa tutacak. Ellerini böyle koy. Ama elini böyle aç.
Nasıl oluyor? Böyle mi? Böyle açıyorum.
Ama elini geçen sen. Evet.
Sonra?
Böyle böyle bük. Evet.
Tamam.
Ne oldu? Karın bağlama mı çalıyor?
He, tamam. Çal. Şimdi sürt onu.
Sonra bu. Şunu ne yapıyorum?
Sürt onu sen.
Şu baş parmağını ortaya sokuyorsun abla.
Bunu buraya mı?
Biraz daha geriye al.
Şöyle.
Şimdi zor ya. He, tamam tamam.
İyi mi?
Tamam, şimdi tam tuttum. Evet.
İyi, güzel oldu mu?
Evet, çok
O yakıştı.
Çal.
Biliyordum ki valla.
Hadi.